Ösym sayfasından yayımlanan son dakika duyurusunda, sekiz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde uygulanacak olan iki bin yirmi dört Y K S birinci Oturum Temel Yeterlilik Testi, T Y T, dokuz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde uygulanacak olan iki bin yirmi dört Y K S ikinci Oturum Alan Yeterlilik Testleri, A Y T, ile iki bin yirmi dört Y K S üçüncü Oturum Yabancı Dil Testi, Y D T, adaylarının sınava girecekleri giriş belgelerinin erişime açıldığı aktarıldı. Adaylar, sınava girecekleri yer bilgisini gösteren sınava giriş belgesini, ÖSYM'nin H T T P S iki nokta slash slash A I S nokta O S Y M nokta gov nokta T R adresinden yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde saat on dört otuzdan itibaren Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve aday şifresiyle edinebilecektir. Sınavın uygulanmasına ilişkin ayrıntılı bilgi iki bin yirmi dört Y K S kılavuzunda yer almaktadır. Adaylar, temel kurallar metnine ve kılavuza aşağıdaki bağlantılardan erişebilecektir. Sınava girecek adayların bu bilgileri dikkatle incelemesi gerekmektedir.